Çoklu resimlere müdahale için File, Script, İmage Presesor. Birinci seçeneğimizde kullanılacak fotoğrafların yolunu, ikinci seçeneğimizde nereye kaydedeceğini, üçüncü seçeneğimizde hangi formatlarda export edileceğini, dördüncü seçeneğimizde de bu fotoğraflara bir filtre eklemek isterseniz seçmeniz gerekiyor. Biz önce yolunu gösterelim Select Folder'a tıklayarak. Masa üstünden resimler klasörünü buluyorum arkadaşlar.
PC mi bağladınız? Ben kafam karıştı ya, ne oluyor dedim.
Ardından bunu nereye kaydedeceğimizi söyleyeceğiz ikinci seçenekte. Eğer Save in Same Location seçeneği seçiliyse aynı klasöre kaydedecek. Siz harici bir klasör oluşturmak istiyorsanız alttaki radyal butonu tıklıyorsunuz. Select Folder diyorsunuz. Masa üstüne yeni bir klasör oluşturup boyut ismini veriyorum arkadaşlar. OK. Üçüncü seçenekteki dosya formatlarından JPEG, PSD ve TIFF formatlarını seçiyorum. Burada kalitesini belirtebiliriz JPEG'in. Örneğin kalitesi 6 olsun ve Resize to Fit çekini işaretleyerek 1024'e 768 olarak boyutlandırmasını söylüyorum. 1024'e 768 diyorum. PSD formatında ve TIFF formatında da export etsin ama orijinal boyutunda tutsun istiyorum. Burada klasörleri ayrı ayrı export edecek Photoshop programı. Dördüncü seçenekteki Run Action'ı aktif hale getirmiyoruz çünkü bir action uygulamayacağız buna. Ardından Run diyoruz arkadaşlar. Ve çayımızı kahvemizi yudumluyoruz. Photoshop bu işlemleri kendisi yapıyor. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi boyut klasörüne geliyorum arkadaşlar. Şurada. Ayrı ayrı formatlarda bakın export etti, klasörledi. JPEG. Boyutlarına bakalım. Üzerine geldiğimizde gözükür. 1024'e 640 olarak boyutlandırmış. Bunu 1024'e 640 olarak boyutlandırmış. Demek ki 768 değeri bunun tam bir dikdörtgen olmasına engel oluyor. Yani boyutlandırırken bir taraftan çekiştirmek gerekiyor. Bunu yapmıyor Photoshop. Resolution değerlerine, görüntü kalitesine özen göstererek boyutlandırmayı gerçekleştiriyor. Hepsini 1024'e 640 olarak boyutlandırıyor.